Bugün bizim günümüz. Bugün annelerimizin günü. En güzel şiirdir annelerimizin şiiri. Aşık Veysel'inden Can Yücel'ine, İbrahim Sadri'sinden Necip Fazıl'ına. En güzel şiirdir anne şiiri. En güzel şarkıdır anne şarkısı. Ahmet Kaya'nın saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama anne şarkısı sürekli dinlediğim, çok sevdiğim bir şarkıdır. Nazım Hikmet'in en güzel şiiridir anne şiiri. Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Dünyayı çocuklara verelim. Bir günlük de olsa öğrensinler dünya arkadaşlığını. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler. Her bir şairimizin şiirinde başka bir şey vardır. Necip Fazıl'ın şiirinde hasret vardır. Ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yeline, bir ince tüy gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar. Gecenin ardında yine bir gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar. Yaşlı gözlerinle kal anneciğim. Gözlerinde aksi bir derin hiçin. Kanadın kırılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için, beni de beraber al anneciğim. İbrahim Sadri'nin şiirinde ben senin yanındayken hiç büyümedim. Kolum, kanadım, kapının önünde bıraktığım korkularım, pencere önü menekşe çiçeğim, beyaz masa örtülerim, Kaf Dağı masallarım, her gün yeniden taradığım saçlarım, benim büyük kahramanım, nazım, yazım, annem benim, toz kanatlı kelebeğim. Yavuz Bülent Bakiler'in şiirinde gurur var.
Ve alnım açıksa, başım dikse, dirliğim varsa, mutluysam, yüzüme gülüyorsa bu güzel şehir, bir beyaz zambak gibi pırıl pırılsa yavrum ve yavrumsa sevdiren bana her şeyi bir bir. Bu mutluluk, bu düzen, bu bitmeyen aydınlık anasının yüzü suyu hürmetinedir. Bestami Yazgan abimizin şiirinde de dua ve dilek var. Gelip geçen mevsimler duyguları silmez mi? Anne sen deniz misin? Sevgin hiç eksilmez mi? Hayat yelkenim oldun, sıcacık nefesinle. Enginlere açıldım, dua yüklü sesinle. Ne zaman anne desem, derdime derman oldun. Fırtınalar kopunca güvenli liman oldun. Gözünden ayırmadın, bulut gibi, nem gibi. Sevemez kimse beni, biricik annem gibi. Hakkın kabul ettiği en güzel dilek misin? Etrafımda dolaşan tatlı bir melek misin? Bilmem ki senin için ne yapayım anne? Mübarek ellerinden her gün öpeyim anne. Lütfen annenizin mübarek ellerinden başkan için de bir öper misiniz? Hepsine sevgimi ve hürmetlerimi iletir misiniz? Gününüz kutlu olsun. Günümüz kutlu olsun.